Arkadaşlar herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar. S Q L eğitim videolarımızın ikinci dersiyle beraberiz. Dün S Q L e, için giriş yapmıştık. Bugün ne yapacağız? Bugün S Q L'de veri tiplerine değineceğiz. Hani dün ne yapmıştık? Üzerinden hızlı hızlı geçerek anlatmıştık birkaç tane veri tipini. Bugün o veri tiplerinin tamamına değinelim. Ne olduklarından bahsedelim. Zaten zamanı geldikçe o veri tiplerini de kullanacağız. İki derse bölmeyi düşünüyorum. Bu dersi işte veri tiplerinin bir kısmını bu derste anlatalım. Diğer kalan kısmını da gelecek derste anlatalım. Çünkü ders süresini çok uzun tutmak istemiyorum. on on iki dakika civarında olsun. Daha verimli, daha verimli olacak kanısındayım. Hadi gelin başlayalım. S Q L Server Management Studio'mu açıyorum. Gelsin ekranım şimdi. Bağlantı ekranım geldi. Connect dedim, bağlandım. Dün ne yapmıştık hatırlarsınız, veri tabanı kısmından personel adında bir tane veri tabanı oluşturmuştuk. Burada da kişi bilgi adında bir tane tablo oluşturmuştuk. Oluşturduğumuz tabloda da bu şekilde birkaç tane alan eklemiştik. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Yeni bir tane tablo oluşturalım ve o tablo üzerinden giderek alanlarımızı tanıtmaya başlayalım. New table dedim. Nasıl dedim? Hemen tekrar göstereyim şöyle. Ee, veri, veri tabanının içerisinde tablolar kısmında sağ tuş yapıp New table diyerek açtım. Şimdi ilk sırada ne var? İlk sırada Big Int var. Neyle başlayalım mesela? Big Int için bir alan yazalım. Önce sayı diyelim. Big Int arkadaşlar şöyle en üstten başlıyorum. Alfabetik sıraya göre gideceğiz. sekiz byte uzunluğundaki tam sayı değerler için kullanılan veri tipi. Özellikle büyük aritmetik işlemlerde çokça başvurulan bir e, veri türü. Ancak şöyle bir dezavantajı var. Ondalıklı kısım e, Big Int'i ilgilendirmiyor. Big Int ne yapıyor? Tam sayı kısmıyla ilgilen, ilgileniyor sayının. Bu yüzden ondalıklı değerler işin içine girdiği zaman kullanılacak bir veri tipi değil. Çünkü e, ciddi sapmalar olur. Mesela üç nokta doksan sekiz ile sadece üç arasında sıfır nokta doksan sekiz gibi büyük bir değer var. O yüzden ne yapılması gerekiyor? Tam sayılar için ideal olan bir değiş, değer türü, veri türü daha doğrusu, yani ne yapılması gerekiyor? Tam sayılarda kullanılması gerekiyor. Yani büyük ölçekli tam sayılarda. Ondan sonra ne geliyor? Ondan sonra binary geliyor. Binary için ne diyelim? İşte e, ikili değer diyelim. Büyük i yazmadım. Binary ikinci sırada şöyle görebilirsiniz. Big int ile başlıyor. Sonra binary geliyor. Binary olarak da e, telaffuz edebilirsiniz. Maksimum sekiz byte, şey sekiz bin byte e, sabit uzunluklu binary veriler için kullanılıyor. Dün binary'den biraz bahsetmiştik. sıfır ve birler vardı ya, işte o sistem. Ondan sonra ne var? Sonra bit var. Bit ne yapıyor? İki tane sonuç döndürüyor bize. True ve false şeklinde. Şimdi bit için mesela ne diyelim? Medeni, medeni durum. Şimdi medeni durumda kullanacağım iki tane durum var. Birisi evli, diğeri bekar.
Eğer ki medeni durumda mesela evli döndürmek istiyorum. Nasıl döndürebilirim evli? bir ya da true şeklinde döndürebilirim. Eğer e, S Q L'de bir ya da true dönerse evlidir. sıfır ya da false dönerse bekardır şeklinde bir dönüş sağlayabilirim. Dönüş dediğim hani o kullanıcının karşısına çıkacağı değer. Bit ne dedik? E, true ve false şeklinde bize iki değer döndüren veri türü. Ondan sonra char. Sabit uzunluk. Mesela telefon numarası. Sabit uzunluktaki kullanılacak, e, üzerinde aritmetik işlem yapılmayacak değerler için kullanılan veri tipi diyebilirim. Böyle bir tanımlama sanırım doğru olur. Nasıl mesela şöyle. Örneğin hatta telefon değil de T C kimlik numarası diyelim ya. T C şöyle yazalım. T C Türkiye Cumhuriyeti T C No diyelim. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası. Daha şu C'yi de büyük yazalım. Şimdi T C kimlik numarası kaç karakter arkadaşlar? on bir karakter. Ben bunun için burada ne kullanabilirim? Char kullanabilirim. Neden char kullanabilirim? Çünkü sabit uzunluktaki bir veri var. Hani bugün Ali'nin T C kimlik numarası da on bir karakter. Veli'ninki de on bir karakter. İşte Ayşe'ninki de on bir karakter. Herkesin on bir karakter uzunluğunda olduğu için çok ideal bir veri tipi oluyor. Mesela ben burada e, varchar kullanmak istemiyorum. Neden? Birazdan göstereceğim varchar'ı da. Varchar mesela değişken uzunluktaki e, değişken uzunluktaki veri türü. Varchar'da nasıl aradaki farkı şöyle açıklayayım. Ee, bir tane metin belgesi açayım da öyle açıklayayım. İnşallah anlatabilirim. Şöyle bir metin belgesi açtım. Mesela bakın. Örneğin işte Ali ya da Ali demeyeyim. Direkt T C kimlik numarasını yazayım. Char tipinde bir değersin. Ne yapıyorum? İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, pardon on bir. Şimdi bu char tipinde on bir karakterlik bir alan. Tamam mı? Şimdi char tanımladığım zaman ne yaptım? on bir karakteri girdim. Buraya kadar herhangi bir problem yok. Mesela ben e, char türünde adını da tanımladım. Adı ne olsun? Ali olsun. Ali. Ondan sonra bakın üç karakter kullandım. E neydi benim alanım? Char on birdi. sekiz karakteri ne atıyor biliyor musunuz? Şöyle boş atıyor. Yani bellekte şu anda bu metin belgesini ne yaptım ben? sekiz karakter daha fazla e, yer işgal ettim ama kullanmadım. Kullanmayacaksam o zaman neden char atadım? O zaman mesela varchar atayabilirdim, değil mi? Varchar atasaydım bu kez ne olacaktı? Ali üçte kalacaktı. Güzel, üçte kaldıktan sonra şuradaki şu boşluğu bize oluşturmayacaktı. Veri tabanı tasarımı yaparken dikkat edilmesi gereken noktalardan biridir veri türünün doğru seçilmesi. Mesela şöyle düşünün.
Bir tane e-ticaret siteniz var. İşte ne üzerine? Kıyafet üzerine bir e-ticaret sitesi. Ve e-ticaret sitenizdeki veriler şu şekilde. İşte ad alanı için char karakteri olduğunu varsayalım. Ad alanı için on karakterlik alan ayırdınız. Dün bahsetmiştim buna. İşte soyad için yirmi karakter. Ondan sonra şehir için de on beş karakterlik alan ayırdınız. Şimdi bu doğru bir kullanım mı? Fena bir kullanım değil. Mantıklı. Diyelim ki işte kaç tane üyeniz var? Toplamda üye sayınız bin. bin kişi olduğunu varsayalım. bin kişinin ortalama ad harf uzunluğu altı olduğunu varsayalım. altı çarpı bin eşittir. altı bin karakterlik ad alanınız var. Peki sistemde ad için ayırmış olduğunuz toplam karakter sayısı kaçtı? Ad toplam iki nokta üst üste ad toplam eşittir diyelim ya da ya da iki nokta diyelim. Ee, on karakterlik alan ayırmıştım. Kaç kişi için? bin kişi için. Eşittir kaç yapacak? on bin yapacak değil mi? Bakayım. Evet, on bin. Ben ne kadarını kullandım? Peki ad net diyelim şöyle. Adın net durumu. on bin eksi altı bin dediğim zaman eşittir. Bellekte dört bin karakter gibi gereksiz bir alan işgal etmiş oldum. Ve bu dört bin karakter benim programın performansını yavaşlatacaktır. Olumsuz etkileyecektir. Şimdi buraya kadar herhangi bir sorun yok. dört bin karakter çok büyük bir karakter değil. Peki şöyle yapalım. Soyadı mesela normalde soyadı maksimum yirmi karakter değil de biz iki yüz karakter olduğunu varsayalım. dört bin karakter çok büyük bir e, dezavantaj değil. Ama şimdi bakın soyadı iki yüz yaptığım zaman işler değişecek. Şimdi soyad. Türkiye'deki soyadların ortalama uzunluğunun sekiz karakter olduğunu varsayalım. Tamam. sekiz çarpı kaç? bin kişi eşittir. Toplamda bellekte sekiz bin karakterlik soyadım var benim. Değil mi? sekiz bin karakterlik soyadı e, kümem var. Ondan sonra peki soyad toplam. Soyadı için toplamda ben bellekte ne kadarlık alan ayırdım? iki yüz karakter çarpı bin kişi eşittir. Ne yapacak? bir, iki, üç. iki yüz bin yapacak. Güzel. iki yüz bin karakterlik alan ayırmışım. Peki soyad net dediğim zaman yani net alanı ne kadar kalacak? iki yüz bin eksi sekiz bin dediğim zaman eşittir yüz doksan iki bin karakterlik gereksiz alan ayırdım. yüz doksan iki bin karakter çok e, ciddi bir dezavantaj benim için. Büyük bir handikap. Ne olacak? Ya gidip işte soyad karakterini tekrar yirmiye otuza neyse ona düşüreceğim. O duruma göre yani yirmiye otuza düşüreceğim. Ya da veri tabanı tasarımını tekrar gözden geçireceğim. Ona göre en uygun karakter sayısını bulacağım. Mesela sisteminizde bin kişi değil de on bin kişi ya da yüz bin kişi olduğunu varsayın. Ne olacak? Buradaki sıfırlar da ona göre artacak. Ve sıfırlar arttıkça sisteminizdeki o gereksiz işgal alanı da arttığı için sisteminiz yavaşlamaya başlayacak. Bunu şöyle bir örnekle verebilirim. Mesela Sıcak bir Ağustos ayında eve geldiniz, koşarak eve geldiniz, çok susadınız ve su içeceksiniz. Masanın üzerinde üç tane e, su içmek için seçeneğiniz var. Birincisi yarım litrelik normal bir pet şişe, hani elli kuruşa satılan dışarıda bildiğimiz pet şişe su. İkincisi e, beş litrelik bir yine pet şişe, beş litrelik şişe. Üçüncüsü de bir damacana. Damacana da işte on dokuz litre. Hangisinden su içtiğiniz zaman susuzluğunuzu giderirsiniz? Üçünden de değil mi? Burada herhangi bir sorun yok. Üçünden de su içerseniz susuzluğunuz giderilir. Pet şişeden içtiğiniz zaman harcayacağınız enerji bir ise, yani en küçük o yarım litrelik pet şişeden içtiğiniz zaman harcayacağınız enerji bir ise eğer, beş litrelik pet şişeden harcayacağınız enerji beş katı, on dokuz litrelik damacanadan, damacanadan içeceğiniz, e, sudan sonra harcayacağınız enerji onun on dokuz katı olacak. Hatta bu yarım litreydi değil mi? Bunun on katı diyelim, yani on olsun. Burası da bunun on katı, yani otuz sekiz, işte elli olsun mesela. Ya da otuz sekiz yazalım diyelim. Üçünü de kafanıza dikip içerseniz susuzluğunuz giderilir. Ama önemli olan ne? Önemli olan susuzluğu giderirken bir de enerjiyi minimum şekilde kaybetmek. Yani ben zorlanmadan su içmek istiyorum. Zorlanmadan, e, az enerji harcayarak gidermek istiyorum susuzluğumu. Umarım anlatabilmişimdir söylemek istediğimi. Devam edelim. Şimdi char on bir dedik T C kimlik numarası için. Ondan sonra date geliyor. Tarih diyelim. Tarih. Bir dakika, tarih. iki nokta, iki nokta pardon. Tarih. Şöyle göstereyim char'dan sonra ne geldiğini. Char'dan sonra date geliyor. Date arkadaşlar üç byte'lık alan kaplıyor bellekte. Ee, sadece yıl, ay ve günü tutuyor. Önce yıl, sonra ay, sonra gün. Galiba ayarlarına göre onun önce gün, sonra ay, sonra yıl olma şeyi de vardı. Onu da ilerleyen derslerde anlatırım. Yıl, ay ve günü tutuyor. Güzel. Peki bir de date time vardı altında. Dikkat ederseniz mesela tarih iki diyeyim. Tarihin yani ikinci türü. Hemen şöyle geliyorum buradan date'e. Date nerede? Burada. Date time ne yapıyor biliyor musunuz? Ee, sekiz byte'lık alan alıyor bellekte. Yıl, ay, gün artı saat, dakika ve saniye de buna ekleniyor. Ondan sonra bir de ne vardı ya? Date time'la small date time arasındaki fark. Ona değineceğim bir dakika sırayla. Tarih. Tarih iki. Sonra ne geliyor? Hemen bakalım. Tarih ikiden sonra yani date time. Date time'dan sonra ha date time iki var. Bir de şuraya tarih iki iki diyelim. Tarih yirmi iki. Hani bakın şurada bir date time var. Date time'ın hemen altında da date time iki var. Bir de yanında yedi var. Bu ne biliyor musunuz? yedi basamağa kadar salise hassasiyeti kullanıcı tarafından belirlenen, ee, veri türü. Nasıl mesela? Nerede kullanılıyor? Örneğin olimpiyatlarda yüz metre koşucularının, e, Hatta yüz metre koşucuları değil, daha da e, şöyle biraz daha detaylı ne verebiliriz? E, mesela at yarışlarında, işte at yarışlarında atların derecelerini tutan istatistik programındaki veri türü olabilir. Mesela atlar bin dört yüz metreyi işte şu kadar dakika, şu kadar saniye ve şu kadar salisede koştu. Neden? Hani mesela at yarışında, at yarışlarında burun farkı diye bir olay var değil mi? Bir salise gibi, bir e, salise gibi saniyenin yüzde biri kadar olan küçük bir değer ne yapıyor? E, bir atın yarışı ikinci olarak tamamlamasına sebep olabiliyor. O yüzden çok önemli bir zaman kavramı salise. Bunu da bu şekilde şimdilik düşünebilirsiniz. Ondan sonra ne var? Datetime offset var. Tarih türü üç diyelim. Tarih üç. Datetime offset de arkadaşlar şöyle göstereceğim hemen şuradan. Bir dakika, nerede? Ha, şurada. Datetime offset de ülkelere göre değişen zaman farkı için kullanılan tarih türü. on dört on beş dakika oldu. Ee, şöyle iki üç değer daha göstereyim. Ondan sonra dersi bitirelim. Sonra üçüncü derste devam ederiz. Sonra decimal var. Decimal ne diyelim, işte toplam değer mesela, salladım. Toplam diye bir değer. Nerede? Datetime offset'ten sonra geliyor. Şurada decimal. Decimal arkadaşlar, bir de orada numeric var. İsimleri farklı ama e, yaptığı görevler aynı olan, işlevleri aynı olan iki tane ondalıklı tam ve ondalıklı e, değerler tutan veri türü. Artı eksi on üzeri otuz sekiz aralığındaki değerleri tutuyor. Ama ondalıklı türden de ne yapıyor? Değerleri tutuyor. Zaten int ile arasındaki en büyük fark bu. Int ne yapıyor? Sadece tam sayı kısımlarını tutuyor. Decimal ise ondalıklı kısımları da tutuyor. Ee, bir de float var. Float'a değinelim. Ondan sonra bu ilk dersi bitirelim. İşte toplam iki olsun. İkinci toplam değer. Ondan sonra gel, gelelim şuradan. Şöyle ne geliyor bakın, decimal. Decimal'den sonra float. Float da boyutu ve doğruluğu e, aldığı parametreye göre değişen noktalı sayılar için kullanılıyor. Ondalık kısım duyarlılığı. Yani forumlara falan biraz göz attığınızda float, decimal, numeric, ondan sonra int, bu, bu e, değerler arasında bu değerler arasındaki farkları daha net bir biçimde görebilirsiniz. Sadece videoda seyrettiğinizde kalmayın. Mutlaka açın bir forumdan. Bir tane bunlarla ilgili tablolar var zaten. Ee, bir görsel olur, işte Word dosyası olur, not olur, P D F olur. Alın, inceleyin. Hatta bir kez bir deftere falan yazın, geçirin. Daha çok akılda kalıcılığı artar. Hani yarın öbür gün size sordukları zaman sadece char'ı, varchar'ı, nchar'ı ne olduğunu bilmeyin. Datetime'ı da bilin. Datetime offset'i de bilin. Decimal ve numeric'in aynı işlevde olduğunu da bilin. Big int'in aralığını, bit'in ne olduğunu, işte binary veri tipini, bunların tamamını bilin. Yani bilmeniz gerekiyor. İşte böyle.
O zaman burada noktalayalım. En son float dedik. Şöyle masa üstüne alayım. Float'tan sonra ne olacak? İşte coğrafiyle devam edeceğiz. Şimdilik burada noktalayalım arkadaşlar. Üçüncü derste veri tiplerine devam ederiz. Ee, yine bir on beş dakikalık bir ders olur. Eğer on beş dakikaya sığmazsa biraz dersi uzatırız. Gelecek derste veri tiplerini bitirmeye çalışırız. Bitmezse dördüncü derste de sarkabilir. Üçüncü derste görüşmek dileğiyle, kolay gelsin. İyi çalışmalar.